Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Engelli maaşları bayramdan önce yatar mı? Engelli maaşları ne zaman yatacak? Ramazan bayramına sayılı günler kaldı. Emekli bayram ikramiyelerinin ödeneceği tarihler belli oldu. Tarihlerin açıklanmasının ardından engelli aylığı alanlar ve yakınları da bayram öncesi maaşların ödenip ödenmeyeceğini araştırıyor. Peki, engelli maaşları bayramdan önce yatar mı? Engelli maaşları ne zaman yatacak? İşte detaylar. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ramazan bayramına kısa süre kala emekliye ödenecek bayram ikramiyelerinin tarihi belli oldu. Bayram ikramiyesinin yatırılacağı tarihin belli olmasının ardından engelli aylığı alanlar da maaşların bayram öncesi ödenip ödenmeyeceğini araştırıyor. Engelli maaşları bayramdan önce yatar mı? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yaklaşık on iki milyon emeklinin iki bin yirmi iki yılı Ramazan Bayramı ikramiyelerinin yirmi yedi ila yirmi dokuz Nisan tarihlerinde hesaplara yatırılacağını duyurdu. Bu açıklamanın ardından engelli aylığı alanlar da maaşların bayram öncesi ödenip ödenmeyeceğini araştırıyor. Engelli maaşları ile ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Ancak, engelli aylıkları her ayın ilk haftası hesaplara yatırılıyor. Bu yüzden engelli maaşlarının bayramın hemen öncesinde yatırılması bekleniyor. iki bin yirmi iki Ramazan Bayramı'nda engellilere bayram ikramiyesi verilecek mi? Bayram ikramiyesi alan gruplar arasında engelliler yer almıyor. Ramazan Bayramı ikramiyesi S G K'dan yaşlılık, vazife malullüğü, malullük, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri alanlara ödenecek. Ayrıca S G K'dan aylık alan, şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahiplerine verilecek. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.